Değerli basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi deprem nedeniyle ertelenen toplantısını bugün gerçekleştirdi. Toplantıda 6 Şubat 2023 tarihinde yaşadığımız afetle ilgili genel bir değerlendirme yapılmış, Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. dönem milletvekili genel seçimi ile ilgili hazırlık ve çalışmalar görüşülmüştür. Gündemin afetle ilgili genel değerlendirmeler başlığı altında yaşadığımız deprem sonrasında Genel Başkanımızın koordinasyonunda milletvekillerimizin, parti meclis üyelerimizin, belediyelerimizin ve örgütlerimizin sahada depremzedelerin yaralarını sarmak üzere yaptığı çalışmalar ele alınmıştır. Bundan sonra yapılacak çalışmalar hakkında da görüş alışverişinde bulunulmuştur. Bu çerçevede Cumhuriyet Halk Partili ve Millet İttifakı'na mensup belediyelerimiz depremin yaşandığı günden bugün saat 9'a kadar bölgeye 8063 araç, 23.065 personel göndermiştir. Belediyelerimiz insani yardım malzemesi taşıyan toplam 6.436 tır ve kamyon, 4 uçak, 6 gemi, 2 vapur ve 2 tren vagonunu bölgeye intikal ettirmiştir. Belediyelerimize ait günlük 710 bin öğün kapasiteli 142 mobil mutfak, 760 bin öğün kapasiteli 153 ikram aracı, 140 bin ekmek kapasiteli 16 mobil fırın bugün bölgede faaliyet göstermektedir. Bunun yanı sıra belediyelerimiz bölgeye 2 milyon 859 bin battaniye, 248 bin 752 ısıtıcı ve soba, 36 bin 715 çadır, 955 konteyner, 1594 mobil tuvalet ve duş, 4 milyon 131 bin hijyen paketi ve 2025 jeneratör ulaştırmıştır. Belediyelerimiz bölgede özellikle çadır ve ısınma desteklerine ağırlık vererek faaliyetlerini sürdürmektedirler. Diğer taraftan parti meclisimiz sahada yaşanan ağır insani kayıplara yol açan kaosu, arama kurtarma çalışmaları sürecindeki aksaklıkları, depremzedelerin iaşesi ve ibadesi ile ilgili hükümetin eksikliklerini de değerlendirmiştir. Bu çerçevede tüm diğer eksiklik ve aksaklıkların yanında Kızılay'ın sivil toplum kuruluşlarına çadır satarak bir ticarethane gibi çalışması akıl ve izanla bağdaşmamaktadır. Bu ülkede depremzedeye çadır dağıtmakla mükellef olan bir kadim yardım müessesesi depremde vatandaşlarımız çadır çadır diye bağırırken başka kuruluşlara çadır satmaktadır.
ticari işlem yapmaktadır. Bu AK Parti döneminde devlette yönetim krizinin nerelere geldiğini, bu zihniyetin devleti nasıl tahrip ettiğini en acı bir biçimde ortaya koymaktadır. Değerli basın mensupları, Parti meclisi toplantımızın ikinci gündem maddesi Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. dönem milletvekili genel seçimi hazırlık ve çalışmaları olmuştur. Bu çerçevede parti meclisimiz Cumhurbaşkanlığı seçimi konusunda bundan sonra yürütülecek tüm süreçlerde parti meclisimiz adına karar alma konusunda Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na oy birliğiyle tam yetki vermiştir. Böylece partimizin yetkili kurulları 13. Cumhurbaşkanı seçimi sürecinde Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte olduğunu bir kere daha vurgulamıştır. Teşekkür ediyorum.